Gelen son dakika haberine göre ünlü şarkıcı Haluk Levent, yardım götürmek için çıktığı yolda trafik kazası geçirdi. Ünlü ismin sağlık durumu merak edilirken ilk fotoğraf da geldi. Kahramanmaraş merkezli 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki iki büyük ve şiddetli depremin ardından ilk günden beri enkaz bölgesinde olan Haluk Levent trafik kazası geçirdi. AHBAP platformunun kurucusu olan ünlü ismin sağlık durumu merak edildi. Haluk Levent'e nazar değdi. Günlerdir afet bölgeleri için çalışan Haluk Levent depremin merkez üssü Pazarcık'a giderken kaza yaptı. Haluk Levent'in sağlık durumu merak edilirken gelen ilk haberlere göre durumu iyi. Şarkıcıya ilk müdahale yapıldı ve boyunluk takıldı.